Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size çok özel ve önemli bir şey göstermek istiyorum. Hindistan'da yapıldığı ilk cami biliyorsunuzdur Kerala'da olduğunu. Ben o caminin yanındayım. Bu cami şu an restorasyon gelişmeler olduğu için burada çekimler için yasak dediler ama ben onlarla, imamla falan görüştüm. Daha sonra bana izin verdiler. Evet, İçeriye girmiyoruz. Dışarıdan bakacağız bu caminin güzellikleri ve nasıl yapıldığını. Ve burada birkaç tane tarihi olaylar olmuş, onu da bahsetmek istiyorum. Burada girişte böyle abiler bizi bekliyordu. Önce izin vermediler. Ondan sonra ben gittim. Buranın yönetimle konuştum. Şurası ilk yapıldığında Hindistan'da ilk yeraltı namaz kılabilecek camiydi. O yüzden onun restorasyonu oluyor şu an. Bu cami arkadaşlar buradaki bir Hindu kralı vardı, Cheramaan Perumal diye. Adam akşam yemek yedikten sonra şöyle balkonda yürüyordu. Yürürken Peygamberimizin en meşhur mucizesinden biri olan ayını iki parça yaptığını dikkat etti. Yani iki tarafta ay olduğunu görmüş. Sonra buraya gelen Arap tüccarlarla bunun nedenini sormuşlar. Daha sonra öğrenmiş ki böyle bir peygamber gelmiş. Onun mucizesinden olduğunu söylediler. Daha sonra o adam onun arkadaşlarıyla beraber Mekke'ye gittiler. Orada Müslüman oldu. Tacuddin diye bir isim aldı. Daha sonra o geri gelirken yolda vefat etti. Hatta peygamberimizi görmüştü o. Daha sonra peygamberimizden ders almış ve peygamberimizden direkt bir sahaba Malik bin Dinar radıyallahu anhu buraya gelmiş. Şu kralın talimatı ile ve kralın arkadaşıyla beraber buraya gelmişler. Buraya inmiş. Ondan sonra bizim buradaki insanlar misafirlerle genelde Hindistan cevizinin suyunu ikram ediyorlardı. İşte Hindistan cevizinin suyu ikram ederken sahabeler ilk Hindistan cevizi görüyor. Daha sonra bu helal mi haram mı diye sormuşlar. Helal olduğunu öğrendikten sonra onu içmiş, buraya gelmişler. Buraya geldikten sonra buraya yakın bir tane saray var. O şimdi yıkıldı. Şu sarayın hemen yanında böyle bir cami inşa etmeye düşünmüşler. Ve Malik ibn Dinar'ın talimatı ile yapıldığı Hindistan'daki ilk cami burasıdır. İlk Hindistan'da Müslümanlar bir cami yapıp Allah'ın önünde secde ettiği yeri burası. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde Kerala mimariyle yapıldığı bir eski cami. Burası restorasyon olduğu için yani çok fazla girmiyorum buraya. Yani bunun içine de girmiyorum. Bu etrafını bir göstereceğim size. Ondan sonra gideceğiz. Bunun içinde şu an Malik ibn Dinar radıyallahu anh'ın eşi ve oğlan olduğunu söyleniyor.
Buraya gelir gelmez çok güzel bir kokusu geldi. Ben baktım şöyle görüyorum ki böyle bir oda ve şu tarafları bu daha güzel koksun diye böyle bir şeyler, böyle çubuklar yakmışlar. Şimdi bunun içinde Malik bin Dinar'ın, Hazret Malik bin Dinar'ın eşi ve oğlu olduğunu söyleniyor. Aynı zamanda dostlar, burada başka bir tarihi olay olmuş. Portekizli o vahşi adam hakkında, Portekizli o denizci hakkında daha önce bir videoda söylemiştim. O buraya geldiği zaman bu camiye doğru bir saldırı düzeltmişler. Ondan sonra bu cami yıkılmışlardı. Daha sonra yeniden yapıldı. Bu cami şimdi 1500'larda yıkılmışlardı. Ondan sonra tekrar yapıldı. Gördüğünüz gibi muhteşem bir mimarisi var burada. Bunun içinde namaz kılıyordu ama şu an başka bir yerde namaz kılıyorlar. Şu restorasyon işleri olduğu için. Aynı zamanda bu devlet tarafından koruma altında. Devlet tarafından koruma altında olduğu için bu restorasyon parası da devlet tarafından ödeyecektir. Ve bu tarafı sanırım onların özel parasıyla yapılıyor. Şu caminin içi şu şekilde devlet tarafından yapılıyor. Böyle öğrenebildim arkadaşlar. Şimdi mimarisine baktığımız zaman bunlar sanırım eski değil, yeni yeni yapıldı. Şöyle yapılıyor. Ama yukarı tarafı sanırım eski gibi duruyor hala. Yapıldığı gibi. Şimdi Google'da bir tane resim gördüm. Onun ilk halini, bu caminin ilk hali. Orada mermer falan koymuşlar. İçinde taşlar gibi şeyler var. Kapılar da özel bir şekilde tasarlandılar. Bu şekilde. İçeriye girmeyin dedi bana. Çünkü restorasyon olduğu için onların özel işler falan oluyordur. O yüzden bana girmeyin. Böyle dışarıdan gösterebilirsin dedi. Gördüğünüz gibi Hindistan'daki ilk cami. Ben de buraya geldiğim için aşırı mutluyum. Çünkü ben ilk defa buraya geliyorum. Hindistan'da ilk cami benim memleketimde olmasına rağmen ben <laughs> ilk defa buraya geliyorum. Neden böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Çünkü o zaman para yoktu, imkan yoktu. Şimdi hem size göstereceğim hem de ben görürüm. O şekilde geldim buraya. Firoz var benimle. Şurası dediğin gibi Hindistan'daki ilk cami.
Şimdi şu açıdan da bakabilirsiniz. Burada işçiler var. Bu şekilde yapıldılar bu cami. Şurada bir tane, ben dediğim gibi bizim buradaki her camide ve tapınaklarda böyle bir su kuyusu olur. Oradan abdest alırlar. Yoksa ayaklarınızı, ellerinizi falan yıkayıp burada namaz kılırlardı. Şimdi bu şekilde buranın su kuyusu, balıklar var. Gördüğünüz gibi çok balıklar var hem de. Bunun içine yemek atmayın diye yazmışlar orada. Çok güzel değil mi? Bunlara yemek vermek, yem vermek istiyorsanız burada ofislere verin. Ondan sonra onlar onun işini yapacaklardır diye yazıyor burada. Gördünüz mü? Güzel bir balıklar var. Küçük balıklar var, büyük balıklar var. Şimdi ben geldiğim için yemek var mı diye aramak için gelmişler. Maalesef çocuklar, bende yemek yok. Buraya yemek atmayın, yem atmayın diye yazmışlar sizin patronlar. O yüzden yok bende. Maalesef. Evet, şu şekilde bunun manzarası. Gördüğünüz gibi etrafta evler var. Orada da evler var. Çeraman Masjid bildiğiniz gibi Hindistan'da yapıldığı ilk camidir. Bu cami yapıldığı zaman nasıl olmuştur buralar bir hayal ediyorum ben şu an. Yani modern binalar yok. Her şey böyle bu kadar, belki bu kadar kalabalık olmayan bir yer olabilirdi burası. Ve ilk cami yapıldı buradaki Müslümanlara ve buradaki diğer dindeki insanlara İslamiyet'e davet ediyorlardı. Bu şekilde burada İslam gelişti. Gördünüz değil mi? Ve benim atalarım buradan Müslüman olmuştur belki. Böyle ataların soyuna bakmaya kalksam belki öyledir. Çünkü bunlar gelmeden önce burada hiç Müslüman yoktu. Ama burada Müslüman olmayan krallar da vardı. İşte Müslüman olmayan krallar bunu kabul ettiler. Yani yeni bir din geliyor ülkesine. O zaman onlara hoş geldin demişler. Yani bu büyük bir şey yani. Çünkü başka bir dini kimse sevmez. Başka bir kültür kimse sevmez. İşte bunlar Arap ülkelerden gelmiş. Arap vatandaşlar yoksa Arap kökenli insanlar. Buraya gelip İslamiyet tanıtıyor.
Yani belki bazılar sevmez, bazılar sevinir. Yine buradaki krallar, buradaki sahabeleri buraya hoş geldin demiş. O büyük bir şey. Değil mi? Böyle bir şey. Gökyüzüyle beraber manzara çok mükemmel. Biraz önce dedim ya, Portekizler burayı saldırmışlar. 1504'te Lopo Soares de Albuquerque diye bir tane Portekizli bir adam vardı. O saldırı yaptı. Daha sonra 1504'te bu binaların, caminin birçok parça yoksa tamamen yok oldu, çöktü diyebiliriz. Daha sonra 16. ve 17. yüzyılda bu şekilde bir hale geldi. İçinde bir tane koridor ve özel yerler var namaz kılmak için. Oralar 1984'te yapıldı. Bu şekilde caminin tarihi bakımından bu şekilde. Şimdi bu caminin eski resmi var dostlar. Onu da size göstermek istiyorum. Şu şekildeydi onun eski resmi. Gördünüz mü? Aynı zamanda dostlar bu camide farklı farklı törenler oluyor. Bu törenlerden birisi Vidyarambham denilen bir tane olay var. Vidya demek bizim burada bilgi demek. Arambham başlangıç. Bilgilerin başlangıcı diye bir tören yapıyor. Bu bizim buradaki yerel takvimine göre buradaki insanlar bu caminin içine geliyorlar.
Veriyor.
Ne var? Caminin içine giriyorlar. Ondan sonra oradaki imam onların elini bir çeşit toprağın içinde bir parmağını sokuyor. Sonra o parmakla böyle yazdırıyor. Mesela Alif diye yazıyorlar. Yoksa benim dilimdeki A harfini yazıyor. Bu şekilde de bir tören yapılıyormuş burada. Onu da size paylaşmak istedim. Ben de şimdi buranın mezarlığını ve camini göstermek istiyorum. Şimdi onlar namaz kıldığı yerini göstermek istiyorum. Evet, şimdi cami olduğu yerden böyle geçiyoruz. Ben Firoz'la beraber. Bunlar namaz kıldığı yer burası artık sanırım. Orada restorasyon işleri olduğu için burada namaz kılıyorlar. Evet, bu şekilde. Burada sanırım bir medrese falan var. Dostlar, şimdi buradaki insanlar şöyle bir yerde namaz kılıyor.
Şu yeni yapıldı, 2010, 2006'da yapıldı böyle bir yer. Gördüğünüz gibi şöyle bir bina. Restorasyon olduğu için yani içine giremiyor, yani eski caminin içerisine giremiyoruz. Neden? Restorasyon bitmedi. Bana özellikle onlar uyardı içini çekme diye. O zaman yani çekmemek daha doğru olur. Burada da insanlar namaz kılıyor. Şöyle güvenlik abimiz var. Biz de onun içinden çıktık. Şimdi böyle dışarı çıkıyoruz burada. Abdest alabilirsiniz buradan. Şöyle bir kapımız var. Terliğimizi giyiyoruz. Şimdi burası bu cami olduğu için meşhur oldu. O yüzden böyle bir küçük şehir haline geldi burası. Aynı zamanda Hindistan'da yapıldığı ilk sinagog var ya. Geçen videolarda bir sinagog izlemişsinizdir. Bu <laughs> sefer başka bir sinagoga gitmeyi düşünüyordum. Ama internete baktım, orası kapalıymış. Yani içeriye insanlar almıyor. Çünkü burada Yahudiler yaşamıyormuş. Onlar İsrail devleti kurduktan sonra onlar oraya göç etmişler falan diyordu internette. O yüzden oraya gidemeyiz. Ama sinagoga da bu Portekizler saldırmışlar. Aynı zamanda Hollanda'dan gelen onları saldırmışlar. Bir de bizim burada bir tane Mysore kralı vardı. O da sinagogu saldırdı. Böyle çok saldırıya uğramış bir sinagogtur. Şu cami ama Portekizler tarafından saldırı düzenlendi. Öyle. Bu kadar. Şimdi burada bir medrese falan var. O bina bir medrese. Çocuklara din öğretiyorlar. Şurada bu caminin dış görünüşü. Buraya insanlar çok ziyarete geliyorlar. Mesela bayanlar da geliyor. Abiler, ablalar da geliyor. Şimdi buranın mezarlığı burası. Mezarlığa çıkmak biraz zor oluyor. O yüzden çıkamıyorum. Şu mezarlığın bekçisi var. O bana ben göstereceğim falan demişti. <laughs> Ama aniden kaçtı. Yok orada o. Şimdi gördüğünüz gibi burada sanırım o abi bir işte. Mezarlığı bu şekilde dostlar. Görüyorsunuz. Bir selam falan söyleyebilirsiniz buralara. Burada da biz Müslüman kardeşimiz olarak dua etmemiz gereken insanlar.
Evet, bu şekilde mezarlığı var buranın. Şimdi Hindistan'daki mezarlığı ne kadar gösterirsem de yine soranlar var. Müslümanlara yakıyor musunuz gibi sorular soran yine var. Bana tek Müslümanım diye video çeksem de yine Müslüman mısın diye soranlar var. İşte onlar için tekrar tekrar gösteriyorum. Şimdi Müslümanların mezarlığı bu şekilde oluyor. Bazı yerlerde topraklar, bizim köyümüzdeki mezarlığı çok uzun ve geniş falan oluyor. O yüzden hani bir ucundan diğer ucuna gitmek çok zor. Ama şurası çok çok küçük bir mezarlık. Evet, mezarlık konusu bu şekilde. Buradan böyle geldiğimizde şu inşaat olmasaydı çok güzel olurdu aslında. Burada eski eski ağaçlar var sanırım. Bunlar sokmuşlar. Ondan sonra da böyle işliyorlar. Şimdi burada çalışanların çoğu Hindu dinine ait insanlar. Bunlar marangozlar bu şekilde işliyor. Ha. Bu caminin içindeki ağaç parçaları böyle götürüp restorasyon yapıyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyorlar. Bunlar geleneksel Kerala mimarisini yaşatan insanlar diyebiliriz bunlara. Ölçüsü falan bakıyor bu şekilde. Burada da böyle işler oluyor. Eğer siz Kerala mimari şekline göre bir ev isterseniz bu abileri çağırabilirsiniz. Böyle aletleri var. Bu çok pahalı bir iş yani. Normal insanlar dayanamaz bunun ücretine. Gördünüz mü ne kadar dikkatli dikkatli yapıyorlar bu işi. Şimdi Müslümanlar pek bu tarz işler yapmıyor. Marangozluk yapmıyor burada. Ne şey yana?
Okay.
Marangozluk yapmaz. Yapanlar var ama genel olarak söylesem yapmıyor. Bu genelde Hindular yapar. Hristiyanlar da hiç yapmaz. Böyle bir şey. Evet dostlar, şimdi buradan vedalaşıyoruz. Camiden ayrılıyoruz. Buradan başka bir yere geçmemiz lazım. Oradan da daha güzel videolar çekmeye çalışacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Küçük bir video çekmeye çalıştım zaten. Bu balıklarla beraber, Firoz'la beraber başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.